Merhaba ve E P P Solar'a hoş geldiniz. Bugün on-grid ve off-grid inverterleri ve aralarındaki farkları inceleyeceğiz. Öncelikle bir inverter nedir? Bir inverter, doğru akımı alternatif akıma dönüştüren bir elektronik cihazdır. İnverterler, güneş enerjisini kullanılabilir elektriğe verimli bir şekilde dönüştürerek, fosil yakıtlara olan bağımlılığı azaltarak ve enerji maliyetlerini düşünerek para tasarrufu sağlar ve sürdürülebilirliği teşvik eder.
Earn money from home. Become a part of our affiliate program. Click on the link in the description to sign up.
Bu videoda iki tür inverterden bahsedeceğiz: on-grid ve off-grid. İki tip arasındaki temel fark, on-grid inverterlerin güç şebekesine bağlı olması, off-grid inverterlerin ise güç şebekesine bağlı olmamasıdır. İnvertörler, şebekeye bağlı invertörler olarak da bilinir çünkü bu invertörler elektrik şebekesine bağlıdır. Aşırı elektrik üreten on-grid invertörler, ödemeler için fazla elektriği geri beslerken, off-grid invertörler, elektrik şebekesine bağlı olmadan elektrik üretir. Genellikle uzak bölgelerde kullanılırlar ve pillere bağlanırlar. Ekstra güce ihtiyaç duyulduğunda bu pillerden çekilir. On-grid ve off-grid invertörler arasındaki seçim ihtiyaçlarınıza ve durumunuza bağlıdır. Güvenilir bir güç kaynağına sahip bir bölgede yaşıyorsanız ve elektrik faturanızı düşürmek için güneş enerjisi sistemi kurmak istiyorsanız, on-grid bir invertör en iyi seçimdir. Ancak, ana güç kaynağından ayrılmış veya hiç güç kaynağı olmayan bir uzak bölgede yaşıyorsanız, off-grid bir invertör daha iyi bir seçenektir.
Ready to supercharge your life with Easy Peak Power? Visit our website now and experience the electrifying benefits of our cutting-edge product. Don't wait another minute to unlock your peak potential. Place your order today.
Hangi invertörün size en uygun olduğuna emin değilseniz, açıklama kutusundaki destek bileti aracılığıyla bize ulaşın. Daha fazla bilgi için web sitemizi ziyaret edin. Güneş enerjisi gelişmeleriyle ilgili güncel kalmak için beğen, yorum yap, paylaş ve abone ol düğmelerine tıklamayı unutmayın. Bizi düşündüğünüz için teşekkür ederiz.